Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Biraz böyle <clears throat> soğuk algınlığı falan oluyor ama artık e, olacak yani kış mevsimindeyiz değil mi? Peki, e, şimdi altı tane farklı destemiz var biliyorsunuz. Şubat iki bin yirmi üçün enerjilerine bakacağız. E, İkizler Burcu kadınlarını Şubat iki bin yirmi üçte hangi enerjiler bekliyor? Kartlarımızın tavsiyeleri bize neler olacak? Evrensel enerji kartlarından başlıyorum sevgili arkadaşlarım. Bir tane alacağım bunlardan sizler için. Bakalım hangi gezegenin enerjisinde olacakmışsınız? Bir tane aldım, şöyle koydum kenara. Bir tane de Osho'dan alacağım sizler için. Evet, onu da şöyle seçtik, kenara koyduk. Bakalım güzel, başarılı İkizler Burcu kadını Şubat iki bin yirmi üçte enerjileri nasıl olacakmış? Evet, bakalım şimdi Osho'muz ne söylemiş bize? Cennetin kapıları sizler için açıldı sevgili arkadaşlarım. Aman da ne kadar güzel. Cennetin kapıları. Mükemmel. Şu şuraya dursun. Evrensel enerji kartımız ne demiş? Siris, Ceres yani Demeter'in etkisi altında olacakmışsınız. Fiziksel ve ruhsal olarak besleme ihtiyacı, annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi, koşulsuz sevgi, doğurganlık, bereket. Maşallah sizin de çocuğunuz olabilir. Ee, bir çocuk kararı alabilirsiniz, isteyebilirsiniz. Bir istek olabilir içinizde. Ee, daha böyle evinize, ailenize, yuvanıza daha böyle sarılma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bir dişil enerjinizin arttığı. Oo, çok güzel bakın. Ee, güneş de geldi. Harikulade bir, e, ay sizi bekliyor diyebilirim.
Evet, bakın mutlu aile tablosu ve harika. Şimdi ilk başta bir sessizlikle açtık sevgili arkadaşlarım. Bir sessizlik, e, söz konusu olabilir. İçsel böyle, nasıl söyleyeyim? Aslında birden fazla konu var aklınızda ama çok böyle sessiz, durgun, durağan böyle bir, e, şey içerisindesiniz. Sessiz kalma ihtiyacı içerisindesiniz daha doğrusu. Ailenizle alakalı bir tehlikenin olduğunu da düşünmüyor da değilsiniz. Acaba aile hayatınızda, e, bir, e, azalma mı var? Yani böyle bir, bir erime. Erime kartı aslında evliliktir ama, e, buna şimdi, e, koymak zorundayım. Bir kart daha alacağım. E, bence ben bunu her zaman şey olarak diye düşünürüm. Yani evlilik teklifi, evlenme, birleşme olarak düşünürüm. Ama bir açılımında bir danışanımı açtığımda, e, Lara Tarot'tan bakmıştım. Özellikle de, e, bir kadın bir erkek arasında bir erime görmüştük. E, bu erime iki türlü yorumlanıyor. İşte dediğim gibi enerjileri azalabilir birbirlerine karşı ya da artabilir. Fakat her ne olursa olsun bu iki aşamadan bahseder. Hmm. Evet. Evet, bakın. Kutsal kadın. Şimdi sizin evliliğinizde bir tehlike geçirmişsiniz. Bir, e, gerçekten de bu erime olarak bunu almıştım. Bunu doğru hissetmişim. Bir, e, karşı taraftan, eşinizden size bir barış teklifi gelebilir. Bunun arkasında da sizin dişilliğinize, dişil enerjinize, annelik içgüdünüze, e, koşulsuz sevginize, doğurganlığınıza ve bereketinize olan hayranlığı olabilir elbette ki. O yüzden sessizmişsiniz. Yani, e, bir şeyler böyle sizi üzmüş aslında. Bundan dolayı biraz üçüncü çakranıza çalışma yapmalısınız. Yaşam enerjiniz birazcık azalmış görünüyor. Ama merak etmeyin, cennetin kapıları sizin için açıldı. Zindanda kaldınız, evet, sıkışıp kaldınız, işin içinden çıkamadınız. Akıl ve kalpteki tutsak oldunuz. Bazen kendi zihnindeki hapise mahkum olmak da denir. Bazen ise bu esarete gönüllü razı gelmek ama bu, bunu ben hiçbir danışanımda görmedim. Hiç kimse esarete gönüllü razı gelmez. Ben bunu hiçbir zaman böyle yorumlamadım ama tabii ki bu da bir ihtimal sevgili arkadaşlarım. Hisleri kuvvetli insanlarsınız. Zengin bir aile yaşantınız var. Bu aile yaşantınızdan, e, eşinizin babası, sizin babanız veyahut da eşinizin dedesi veya sizin dedeniz, amcanız, e, bir eril enerji size çok yardımcı oluyor gibi görünüyor. Bir, e, destek aldığınız bir eril enerji var.
Ee, il veya ülke dışı bir yerlere gitmek istiyor olabilirsiniz. Veyahut da hayatın direksiyonuna artık geçmek istiyor olabilirsiniz. Kendi hikayenize göre alın buradaki yorumu. E, mutlaka bunu yapacaksınız. Çünkü bu iş için e, şansınız çok yüksek görünüyor. Ki zaten de cennetin kapılarını size Osho açtı bu ay, Şubat ayında. Hadi bakalım hayırlı olsun diyoruz, maşallah diyoruz. Ve bir tane kartımız düştü yere. Bakalım hangi kartmış? Değnek şövalyesi. Bunu almıyorum çünkü daha karıştırıyorduk. Karıştırmaya kartlarımız devam. Şimdi sorular soracağım. Yaşam enerjinizi ne düşürdü benim arkadaşlarıma bakayım. Evet. Çok sorumluluk almışsınız. Çok yüklenmişsiniz. Kiminizin, kiminizin e, sırtında bir problem olabilir. Sırt ağrısı yaşıyor olabilirsiniz. Bu manevi bir e, durum. E, biraz böyle sorumluluklarınızı kendinize göre biraz böyle azaltmaya çalışın. Azalttıkça sırt ağrınız da geçecek. Benden size söylemesi. Peki benim güzel arkadaşım neden bu kadar sessiz? Dileklerinizin gerçekleşmesi için, yani artık isteklerinize kavuşmanız için sanırım istediğiniz teklifi almaya çalışıyorsunuz. Yani onu bekliyorsunuz ki o da olacak, hiç merak etmeyiniz. Peki hayatın direksiyonuna geçmek istiyorsunuz. Bunun için çok büyük bir değişim, dönüşüm olması gerekiyor ve artık sahip olduğunuz şeylere gerçekten de sahip çıkmanız gerekiyor. Kimseye koklatmamanız <laughs> gerekiyor sevgili arkadaşlar. Vermeyeceksiniz. Biraz cimri olacaksınız. Benim diyeceksiniz artık, yani her şey eşinizle de alakalı olabilir bu. Bu eş benim diyeceksiniz. Yani başkasına gitmeyecek bu adam <laughs> diyeceksiniz. Ona sahip çıkacaksınız ve bu tavrınızı göstereceksiniz ve ipleri elinize alacaksınız sevgili arkadaşlar. Bunu yapmanız gerekiyormuş. Siz yaparsınız, ben biliyorum. İkizler Burcu kadını her zaman her yerde kendini gösterir. Bir kart daha attı kendine ama ne diyor? Evet, bakın bir e, göç etme isteği. Bakın bir seyahate çıkma, bir yere gitme isteğiniz de olabilir. Belki yer değiştirmek istiyorsunuz ailenizle birlikte. Eşinizi, çocuğunuzu alıp gitmek istiyor da olabilirsiniz. Tekseniz de, evli değilseniz de alıp başınızı gitmek ve kendi hayatınıza sıfırdan başlamak isteğiniz de olabilir. Bir e, anlamı da artık karşı kıyıya geçmek. Şimdiye kadar hiç yapmadığınız bir şeyi yapacak olabilirsiniz.
Evet, o zaman sorularımıza başlayalım sevgili arkadaşlar. Bir işi olmayan sevgili İkizler Burcu kadını arkadaşım, ki böyle bir şey imkan yok. Evet, uzun zamandır işsiz olabilirsiniz. Ama artık bir şeyler değişecek, dönüşecek. Ee, bir e, para beklentiniz var. Böyle bir yerde bekleyen bir para var. Bir miras bile olabilir bu. Bir hazine bile olabilir, bir gömü bile olabilir. Böyle e, bir üstünden böyle bir bayağı bir zaman geçmiş sevgili arkadaşlar. Bunun beklentisi içerisinde olabilirsiniz ki bunun zamanı gelmiş artık. Buna kavuşacak olabilirsiniz ve e, çalışmadan da dört dörtlük bir hayata da sahip olmuş olabileceksiniz artık. Böyle bir ihtimal çıktı. Bir işi olan İkizler Burcu kadını arkadaşımda bir duraksama var. Ama bu duraksamadan sonra, e, bu duraksamadan çok e, huzursuz olmuşsunuz. E, önünüze bir fırsat çıkıyor ve tekrardan yoğun bir çalışma hayatına giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bir ilişkisi olmayanlar, bir ilişkisi olmayanlar ama e, şöyle aslında bir yerden de bir şey bekliyorsunuz. Sanki biraz da böyle bir ex partner platoniklik gibi geldi bana. Hani böyle, böyle bir şeyler de var. Şu an boşsunuz ama bir şeyler de bekliyorsunuz. Sıkı sıkıya tuttuğunuz birisi var elinizde aslında, bir de bunu da gösterir. Peki bir ilişkisi olanlar, aa ilişkisi olanlar evlilik kararı alacak maşallah. Dördüncü ay Nisan ayında çok güzel şeyler yaşayabilirsiniz. Evlilik teklifi, söz, nişan, nikah bile olabilir. Hepsi birlikte de olabilir. Böyle bir şey görünüyor sevgili arkadaşlarım. Peki evli olanlara ilahi adalet geliyor. Hangi konuda ilahi adalet geliyor? Birbirinize birazcık böyle bu aralar az ilgi göstermişsiniz. Artık e, tutkuyla yaklaşmanız gereken bir ay Şubat ayı. E, aşkınızı alevlendirmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Platonik olanlar yeni başlangıçlara gebesiniz platoniğinizle. Ex partnerini bekleyenler, evet kavuştunuz. Altısında kavuştunuz. Şubat'ın altısında, on altısında, en geç yirmi altısında size bir kavuşma görünüyor. Saat altıda olabilir. Altılı bir vakitte size bir kavuşma var sevgili arkadaşlar ve evlilik kararını gerçekten de alıyorsunuz. Haydi bakalım maşallah diyorum ve her şey gönlünüzce olsun diyorum. Mart iki bin yirmi üçte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili arkadaşlar.